Berbat bir otomobil kullandığınızı gösteren işaretler, kötü bir otomobiliniz varsa işaretler bunlar. Top on listesini neredeyse oluşturduk sayılır.
Evet, az kaldı.
Son turu e, dönmek için hazırız.
Tamam, başlayayım mı ben?
Başla Esin Hanım.
Ee, emniyet kemeriniz yoksa ve onun yerine arka koltuktaki arkadaşınızın size sarılmasını istiyorsanız.
Aa, çok tatlı bir yanı var ama bunun.
Evet, tatlı, naif, sevimli bir şey.
<laughs> Sarılıyor.
Ama yine de tehlikeli yani, gerek yok.
Ben yine koli bandı tavsiye ediyorum.
Aa, hiç düşünmemiştim koli bandı da ben hmm. aksesuar diyeceğim, sen yine laf atacaksın.
Böyle sekiz tur falan kendinizi koltuğa bantlayabilirsiniz sanki gibi geldi.
<laughs> Çıkmak için yarım saat harcamanız gerekecek.
Çıkmak için makas.
Mantıklı. <laughs> Bugün hiç pratik zekam çalışmıyor. <laughs>
Neden metrobüse binmiyor ki mesela? Bu, bunu yapacak adamın metrobüse binmesi daha mantıklı geliyor bana.
Evet.
Evet, metro, metrobüs.
Kız arkadaşını alıyor, koli bandıyla sekiz tur bağlanmış koltuğa.
Yazık, kıza da yazık.
Gel canımın içi diyor, onu da bağlıyor filan filan. Ay kıyafetim!
Ay, dışarıdan gören yanlış bir şey de sanabilir.
Saçıma geldi!
Kötü olur.
Buyurun Erkan Bey.
Arabanızı gelin arabası yaptınız ve sokaklardaki çocuklar arabaya yaklaşmıyorlar bile.
Aa, yazık.
Oo, çok fenaymış.
Aa, iyi fikirmiş. <laughs> Hiç fena fikir değil.
Hamdi abi ya, senin arabayı alabilir miyiz düğün için? Ne oldu? <laughs> Abi çok daraltıyor o zarf dağıtılan.
İzlemediniz mi videoyu? Nişantaşı'nda bir tane üstü açık arabayı önünü kesiyorlar.
Evet.
Hı.
Yarım saat kırk beş dakika falan sürüyor ve videonun sonunda arabayı e, bildiğin kaportayı falan göçertip milletin kafasına taş falan atmaya başlıyorlar. Ciddi anlamda bir skandal söz konusu. Gelin zaten kontrol, yani travmatize olmuştur muhtemelen o kendisine hastane çığ, çığlık çığlığa, ben böyle bir şey ömrümde görmedim.
Ağlıyor mu ağlıyor. Makyaj akmış. iki bin yedi yüz elli liraya yaptırdığı makyaj yerlerde.
Rezalet, izlemişsin galiba Erkan.
İzledim evet.
İnanılmaz korkunçtu. Gerçekten öyle bir arabayla evlenmek daha mantıklı olabilir.
Ama evlilik öyle bir şey, o fragman yani.
<laughs>
Oo.
Korkunçsun. Umarım eşin dinliyordur bunları.
Oo. Abi bunu ben yapsam eyvallah da.
Senin yerine yaptım ben.
<laughs>
Arabanız o kadar sık yolda kalıp sorun çıkarıyor ki egzoz dumanını aracın, aracın içine vermeye yarayan bir düğme var.
Niye ki? <laughs> İntihar etmek için.
Evet.
Kesin çok iyi.
Ay çok evet.
Çok acıklı değil mi ya? Buyurun Esin'cim.
Ee, lastikleriniz artık bebek cildi gibi pürüzsüz bir hale geldiyse. <laughs>
Bebek cildi.
Evet, pürüzsüz böyle yumuşacık dokunduğunuz zaman şeyse böyle iyi hissettiriyorsa sıkıntılı.
<laughs> Çok fenaymış. Telefonda biri var, bakalım kimmiş. Kimsiniz?
Günaydın Serdar.
Serdar'cığım hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk.
Nereden ararsın?
İyi ki varsın. Ankara'dan arıyorum, işe gidiyorum.
Ee, arabandan memnun musun?
Şu an memnunum ama <laughs> öncesinde değildi.
Eskiden.
<laughs> Çok da eskiden değil. Ben biraz eski araba kullanmayı seven biriyim.
O çok dert çıkartıyor.
Ama ya derdi de benim için hiç sorun değil de ya mekana gittiğin zaman vale gelmiyorsa arabanı değiştirme zamanı. <laughs>
<laughs>
Böyle bir şey yok yani. Bir title'ın kim olduğunu hiç bilmiyor insanlar ama e, arkasına bakmıyorlar.
Düşünsene.
Yani arabayı sen kendin park ediyorsun. <laughs>
Düşünsene vale bütün gece çalışma, tavrı değişiyor tamam. Ay ben o pis şeye binmem. Kaka.
<laughs> Çok komik.
Aynen, aynen yemin ediyorum çok yaşadım, artık değiştirmek zorunda kaldım yani.
Ay.
<laughs>
Ay.
Ne yapacaksın? Fedakarlık lazım. Taksitle mi?
Yok, taksite gerek kalmadı. Taksite ilgisi yok. Ben çok eski arabaya binmeyi seviyorum. Yani çocukluğumdan beri böyle kırk yaşına geldim. Hala da eski araba seviyorum ama ne kadar fark ettiğini şimdi anladım. Böyle bir şey yok. Yekürkümye devam ediyor maalesef.
Ama geçen söylemiştik. Bak Mustang bir klasiktir. Murat yüz yirmi dört klasikten sayılmıyor benim kitabımda.
<laughs> Ya evet, benimki o kadar bütçem yok ama e, hatırası olan arabalara biniyordum. E, olmadı. Artık normal bir arabaya biniyorum.
Ne yap?
Yapacak bir şey yok.
Artık normal. Peki. Ya klasik klasik arabalar sürekli ustaya götürmen lazım.
Yani ne yapayım?
Ya bir şeyler çıkıyor.
E çıkıyor, ben biraz anlıyorum. O yüzden şanslıyım. Kendim de yapıyorum ama e, yani bir tane Sunday car almak lazım galiba. Herhalde az binip çok fazla tamirciye gitmemek gerek. Herhalde çözüm orada.
Evet ya ben de bende de var. on on iki tane biriktirdim şimdi. Çok yani e, hafta sonları, hafta sonları. Hafta içi zaten motoscooter kullanıyorum.
E, motorumu satmak zorunda kaldım. altı ay bindim. Karım küstü. E, hiç bakmadı bile.
Ya bu eşler neden küsüyor ya motosiklete?
Mecburen sattım.
Allah Allah.
Ya tehlikeli.
Yani ben biraz tehlikeli bir iş yapıyorum zaten ona göre. E, dedi zaten tehlikeli bir iş yapıyorsun. Bir de bunu kullanma lütfen artık dedi. altı ay ya balkonun altına çektim. Yarım saat giyiniyorum. Hadi hayatım bak bir kere bir kere bak ne olur. Yok altı ay konuşmadı ya. Satmak zorunda kaldım yani.
Abi, pe- peki ne yapacaksın? Yani motora alışan insan çünkü hani
Ya evet haklısın. Bu bir adrenalin bağımlılık yani ama e, ben hala çok canım istiyor. Çok canım istiyor. Ama ne olursun dedi ya çocuğumuz var. Yani zaten korkuyorum işe giderken lütfen dedi şey yapma yani.
Mantıklı. Büyük şehirlerde ben de uygun bulmuyorum motora binmeyi.
Bir de ona binme dedi yani.
of ya benim karım çok çok destekliyor ya.
Yani destekliyor mu? Gerçekten mi?
Valla çünkü evleni, evle, evlenince hanım köylü oldum.
<laughs> Yani
Anadolu yakasına taşındım, bir şey diyemiyor. <laughs>
<laughs> süpersiniz ya.
Ay.
Yemin ediyorum şu trafikte beni öyle güldürüyorsunuz ki işte böyle nasıl enerjik gidiyorum.
Ne güzel.
Sağ olun ya.
Ee,
<laughs> Arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
sen de çok sağ ol, görüşürüz.
Sağ olun. Bay bay. İyi yayınlar.
Bye.
Ee, sırada Erkan Bey var.
Bu yaşanmış bir olay. Seninkine de çok benzer. Arabanızla yolda giderken direksiyonu olduğu yerden çıkarıp biraz da sen kullan diye yanındakine uzatıyorsun.
<laughs>
Okuduğum üniversitenin şoförü yapmıştı bunu ya.
Mad Max gibi değil mi?
Kontu evet, Mad Max gibi.
Vallahi olacak şey değil abi.
İzlemiş birileri. Hmm.
Arabanın o kadar çok kilometresi var ki sizden önceki sahibi Winston Churchill. Winston Churchill'i tanımayan için de çok saçma oldu değil mi?
Evet.
Değil mi?
<laughs> Yerli yerli gitseydin keşke.
Biraz genel kültür arkadaşlar. Ne, yerli mi gitseydim?
Yerli, yerli gitseydin.
Ne, Namık Kemal.
Yerli olsaydın o. <laughs>
Ne diyeyim bilmiyorum ki. Peki.
Benim son. Aa, jantlarınız dansöz halini aldıysa dans ede ede yol alıyorsunuz. Artık rot balanstan söz edemiyorsanız e, gerçekten kötü bir aracınız olabilir.
<laughs> Tamammış Erkan Bey.
Benim bitti.
Bitti.
Hı hı.
Bende de iki tane top on maddesi var.
Evet.
Bakalım beğenecek miyiz? O kadar berbat bir alışveriş yapmışsınız ki arabayı alırken. Siz kullanırken arabanın en küçük parçası beyninizmiş gibi hissediyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Biraz dolambaçlı oldu, kusura bakmıyorsunuz inşallah.
Kafa yoruyoruz sabah sabah seni anlamak için.
<laughs> Ee, ve son olarak arabanızın arkasındaki çıkartmada şöyle yazıyor.
Aha.
Diğer arabam olsaydı sizce buna biner miydim?
<laughs>
Capital Radio.